Sindirim kanalının en geniş yeri olan midenin karın ön duvarı topografisine göre bulunduğu yer için regio epigastrica ya da epigastrium ve regio hypochondriaca sinistra'da bulunur diyebiliriz. Bu şekilde bulunan mide aslında doluluk oranına göre ve içerisindeki bulunan içeriğe göre bir miktar şekli ve yerleşimi değişebilmektedir. Mide ösefagus ile duodenum arasında uzanır. Ösefagusun mideye açıldığı yere ostium cardiacum ve midenin duodenuma açıldığı yere de ostium pyloricum adı verilir. Bu ösefagusun açılma yeri yaklaşık olarak sternumun 1-2 santim kadar sol tarafında 7. kıkırdak kosta hizasında, vertebra seviyesi olarak da torakal 11. vertebra hizasındadır. Ostium pyloricum'un bulunduğu yer ise planum transpyloricum'da bulunması beklenir. Bu düzlem lumbal 1. vertebranın korpusunun altı hizasından geçecektir yaklaşık olarak. Ösefagus ile duodenum arasında uzanır dediğimiz midenin burada gördüğümüz gibi karaciğerle komşuluğu, karaciğer sol lobunun biraz midenin üzerine örtmüş gibi görüyoruz. Ösefagusun sağ kenarını takip edecek şekilde midenin de aslında bu birazdan bahsedeceğimiz kurvatura minöründe bu kenarın devamlı gibi olduğunu göreceğiz. Bu kenarın devamlı olmayıp burada yaptığı keskin dönüş, daha doğrusu çentik, incisura angularis olarak isimlendirilir. Ösefagusun sol tarafı ise mideye açıldığı yerden hemen sonra keskin bir dönüş yapar ki buradaki çentiğe de incisura cardialis adı verilir. Midenin bu duruşuna göre biz iki tane yüzü, önden gördüğümüz yüzü ve arka yüzü, iki tane de kavisli kenarının olacağını söyleyeceğiz. Bu yüzlere yalnız facies değil paries adı veriliyor. Paries anterior ve arka yüzde paries posterior olacak. Bu kıvrımlı kenarlardan kurvatura minor ve kurvatura major olarak isimlendirileceğini söyleyebiliriz. Bu yüzler aslında ösefagus dersinde de bahsettiğimiz gibi bu gördüğümüz yüz paries anterior aslında ön bağırsağın sol tarafıdır. Paries posterior da ön bağırsağın sağ tarafıdır. Başka bir deyişle kurvatura major ön bağırsak embriyoda ilk oluştuğunda tam olarak median hatta posteriordur. Kurvatura minör de median hatta anterior çizgisidir diyebiliriz. Midenin bölümlerinden genellikle birçok kaynakta yanlış bahsediliyor. O da yanlış bahsedilecek kısım şu. Dördüncü bölümün alt başlıkları ayrı ayrı başlıklar gibi söyleniyor. Bunu dinleyerek anlamak biraz daha güç olacağı için aslında yazarak görmemiz daha iyi. O yüzden şunu şöyle koyayım ben yanına. Birinci bölüm pars cardiaca. Ösefagusun mideye açıldığı yer. Şu bölgeye biz pars cardiaca diyeceğiz. Fundus gastricus Incisura cardialis'ten yaklaşık yere paralel bir çizgi çizersek ki bu makette fundus çok kubbeli yapılmamış, yukarıda kalan kubbe şeklindeki kısım fundus gastricus olarak isimlendirilecek. Corpus gastricum ve pars pylorica olmak üzere toplam 4 başlıktan oluşacak. Pars pylorica'nın alt başlıkları ise antrum pyloricum, canalis pyloricus ve pylorus olacak. Mideye ait düz kas lifleri longitudinal seyreden, sirküler seyreden ve oblik seyreden lifler olarak söylenebilir. Bu özellikle sirküler seyreden lifler ostium pyloricum'da kalınlaşarak burada otonom inerve edilen bir sfinkter fonksiyonu oluştururlar. Burada bahsettiğimiz sirküler kasların yoğunlaşmasıyla oluşan düz kas sfinkterine musculus sphincter pyloricus adı verilir. Bu şekilde mideyi kendi uzun eksenine göre koronal olarak kestiğimizde içerisindeki yapıyı görebiliyoruz. Midenin plica gastrica dediğimiz kıvrımlı bir yapısı vardır. Bu plikalar içerisinde kurvatura minör tarafında 4-5 tanesi midenin uzun eksenine paralel seyredecek şekilde yerleşmiştir ve bu Waldeyer mide caddesi olarak adlandırılır. Özellikle ayakta dururken sıvı gıdalar midede beklemeden bu caddeden düz bir şekilde duodenuma geçiş yapabilirler. Biz biraz daha büyütmeyle burayı görebiliyor olsaydık eğer, burada area gastrica denilen kabarıklıklar görecektik ve bu areaların arasında foveola gastrica denilen çukur alanlar bulunacaktı. Bu çukur alanlara glandula gastricalar salgılarını boşaltırlar. Bunun içerisinde de aslında biraz daha mikroskobik olarak bakabildiğimizde epitel çıkıntıları göreceğiz ki bunlara da plica villosa ismi verilir. Midenin arteriyel beslenmesi birkaç farklı arterden olacak. Kurvatura minörde gastrica sinistra, kardiaya yakın kısımlar, gastrica dextra'da duodenuma daha yakın kısımlar tarafından beslenecek. Gastrica sinistra truncus coeliacus'un dalı, gastrica dextra'da varyasyonel olarak hepatica propria'dan ya da communis'ten çıkabilmektedir. Kurvatura major boyunca buraya tutunan peritonun tutunma yerinde bulunan dallar ise arteria gastromentalis sinistra ve dextra'dır. Gastromentalis sinistra arteria lienalis'in dalı, gastromentalis dextra da arteria gastroduodenalis'in dalı olacaktır. Bunun dışında arteria lienalis'ten yine midenin arka yüzüne gastrica posteriorlar ve fundusa yakın kısımlarda gastrica breves dediğimiz dallar midenin beslenmesine katkıda bulunur. Venleri de benzer şekilde takip edecek diyebiliriz. Arteria gastromentalislere eşlik eden vena gastromentalisler. Ancak venlerle ilgili şunu söyleyelim.
Arteria gastrica sinistra ve dextra'ya eşlik eden venler vena porta hepatis'e direkt drene olurlar. Bunlardan da özellikle ösefagus alt ucunun da venöz drenajını sağlayan vena gastrica sinistra'nın vena porta hepatis'e direkt açılması önemli bir klinik tabloya neden olur. Midenin lenfatik drenajı birçok organda olduğu gibi malignitelerin yayılımı açısından önemlidir. Herhangi bir organ içinde bunu söyleyebiliriz. Lenfatik drenajını eğer bilmiyorsak ya da çok karışıksa midede olduğu gibi arterlerini takip ederek, bunun altını çiziyorum, venlerini değil, arterleri takip ederek lenfatiklerin nereye drene olacağını söyleyebiliriz. Midenin lenfatikleri çok büyük oranda truncus coeliacus yakınındaki aort etrafındaki lenfatiklere drene olur diyebiliriz. Mideye gelen sempatikler torakal 6-9 segmentlerinden çıkarak gelirler. Parasempatikler ise nervus vagus ile gelirler. Yine ösefagus dersinde söylediğimiz gibi truncus vagalis anterior ön tarafta sol nervus vagus'un devamı şeklinde mideye ulaşır. Truncus vagalis posterior da arka tarafta ve sağ nervus vagus'un devamı şeklinde bulunur. Parasempatikler daha sonra buradaki kendilerine ait küçük ganglionlarda nöron değiştirerek ikinci nöronlar düz kaslara ve salgı bezlerine ulaşır. Sempatiklerin 6-9'dan gelmesi ise mide ile ilgili patolojilerin karın ön duvarında özellikle epigastrium bölgesinde umbilikusun biraz daha üst kısımlarında hissedilmesinin nedenidir. Midenin karın topografisine göre durumu ağrının hissedildiği yer değil, sempatikleriyle aynı yoldan iletilen ağrı liflerinin medulla spinalis'e hangi segmentten girdiği diğer organlarda olduğu gibi bu durumu belirlemektedir.